Hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz. Gelen yorum, soru ve istekleriniz üzerine yayın programımıza devam ediyoruz. Videomuza geçmeden önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak videomuza başlıyoruz. Şimdi yayınımıza hızlıca başlayacağız ama öncelikle birçok soru olduğu için çok kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Şu anda şirketlerimizin teknik analizlerini her gün paylaşıyorum sizlerle. Ama biz teknik analizlerin dışında temel analizler de teknik manada beklentilerimizi paylaştığımız 2024 portföyümüzde şirketlerimizin hikayesi, beklentileri, bu sene hangi senetler tercih edilmeli ve bunlar hangi fiyatlardan eklenmeli portföye, nasıl toplanmalı, nasıl bir strateji yol haritası izlenmeli. Bunları her gün güncelliyoruz. Günlük, haftalık, orta ve uzun vadeli teknik olarak özel algoritmalarımızla tespit ettiğimiz şirketlerin analizleri. Bunları her gün paylaşıyoruz. Bunların dışında borsamızın yol haritası. Dolarda, gümüşte, onsta, gündemde neler var, nasıl etkileyecek piyasayı, borsada neler oluyor, hangi seviyelerden mal alınabilir? Bunları her gün anlatmaya, güncel tutmaya çalışıyoruz. Her gün para giriş çıkışlarından tutun, özel istekleriniz. Herhangi bir şirket isteğiniz mi var? Bu videonun altına yorum yaptığınız zaman hemen onların paylaşımında bulunarak sizin istediğiniz şirketlerin teknik analizlerini de aynı zamanda paylaşıyoruz. Borsa eğitimlerimiz, temel analizlerimiz hepsi şu anda görmüş ve başlatmış olduğunuz videonun dışında zaten devam ediyor. Bunları ben sürekli güncel tutuyorum ve kanalımızda her geçen gün farklı konu başlıkları altında büyütmeye devam ediyoruz sevgili dostlar. Sizden gelen istekler dahilinde bu videolarımıza kanalımıza girdiğinizde oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz, ana sayfadan ulaşabilirsiniz ya da eş zamanlı olarak paylaştığımız Twitter hesabımızdan da bunlara ulaşabilir ve bu videolarımıza erişim sağlayabilirsiniz diyelim. Bilginiz olsun. Şimdi teknik analizimize başlayalım. Tatlı Pınar Enerji Taten ile devam edelim. Şirketimiz tarafında baktığımız zaman şu anda şirketimizin 33 lira 70 kuruş mevcut fiyatlamasında olduğunu görmekteyiz. Yani şirketimiz 15 Ocak Pazartesi haftanın ilk işlem gününe yükselişlerle başladı. Şimdi Taten çok ciddi düşüşler yaşamış olan bir şirket. Zaten halka arz edilmiş olduğu fiyatlara kadar çok ciddi bir geri çekilme yaşadı. 85'ten beri ciddi bir düşüş var ve yavaş yavaş şirkette bir dönüş var. Şimdi burada şirket tarafındaki RSI tarafında güçlenmeden çok biz burada genel bir değişim için istikrara odaklanacağız. Başlayalım birlikte. 1. Öncelikle bir şirketteki mevcut düşüşün durması için ve baskının genel itibariyle bitmesi için ilk iki ana kriter vardır. Birincisi şirketin 20 günlük ortalamanın üstüne atarak mevcut yaşanan sert Düşüş yönlü, çöküş yönlü eğilimi durduracak bir eğilim yaşaması lazımdır. Baskının bitmesi için bir kritere ihtiyacımız vardır. İşte o noktalardan bir tanesi burası. Şirketin mevcut görüntüsündeki son nokta. Şirkette bir değişim yok mu? Bence şirkette genel itibariyle zaten de bir değişim var. Şirket sert düştü. Biraz dalgalanmaya devam etti. Bir ters flama, ters bayrak, çöküş devam etti. Tekrar bir ters flama, tekrar ters bir görüntü, tekrar düşüş yönlü bir eğilim devam etti. Yine bakın aynı şey. Şimdi burayı kırmamız o yüzden şart. Şimdi bizim şirket ne yapmakta? Burada daralmaya devam ediyor. Aşağı patlıyor. Tekrar daralıyoruz. Görüyor musunuz? Tekrar aşağı patlıyoruz. Şimdi tekrar daralıyoruz. Bu yüzden bu daralmaya yönelik öncelikle eğilimin aşağı kırılmaması gerekiyor. Önce buradan başlayalım birlikte. Yani şirket tarafında bu nokta ne yapmamalı? Patlamamalı. Bak o nokta nedir? 20 günlük ortamın tekrar şirket altına inmemeli. Yatay destek patlamamalı ve böylelikle şirket şuradaki trendin altına inmemeli. 3 tane kriter var burada. 29-30 rakamı ve trend de 30-30'a denk geliyor. Yani 29-30, 30-30. 30 kuruş yani 30 lira 30 kuruş bu. Demek ki ne yapmamalı? Zaten bu bölgenin altına patlamamalı. Niye? Çünkü bu bölge patlarsa trend desteği gidecek. Bu yatay kısa vadede oluşturmaya başladığı destek gidecek ve 20 günlük hareketli ortamı aşağı kırılacak. Bu da tekrar şirketin mevcut düşüşünün sürmesine, tekrar geri çekilmeye doğru bir potansiyel vaat edecek bizlere. Bunu unutmayın. O yüzden 29.30'un altına inmeyen hep 30 ve 30 lira 30 kuruş gibi fiyatların üstünde kapatıp kalan hep bir Taten ihtiyacındayız. Ki 20 günlük hareketli ortamda 31'de bak bu fiyatlar çok önemli. Bunu kesin izleyin. Bu ana görüntü. Şimdi ne diyoruz? Yavaş yavaş bir değişim var. Tamam, acaba bu sefer değişecek mi? Çünkü daha önce değişir gibi yaptı, sonuç belli. Tekrar değişim gibi yapar gibi yaptı, sonuç belli. Tekrar değişiyor gibi duruyor şimdi. Ama sonuç belli değil hala. Sonucu nasıl anlayacaksın? Şimdi burayı kıracak mı? Gelelim baskı fiyatına. Bak bu şirket bugüne kadar daha 50 günlük ortalamanın üstüne atamadı. Geldi düştü. Geldi düştü. Geldi düştü. Bak görüyor musun? O yüzden ben yine buraya doğru gidebileceğini düşünüyorum. 29.30, 30.30'un üstüne çıktıkça kaldıkça devam edebilir şirket. Nereye doğru devam edebilir? İşte gider 34 60'a vuracak. İşte 36 60'a vuracak diye ben düşünmeye devam ediyorum. Bunlar 34 60, 36 60. Şimdi olay burada yatıyor zaten şirkette. Değişimi böyle anlayacağız. 34 60'ın üstüne atarsa diyecek ki yatırımcı, uzun zamandan beri ilk defa halka arzdan beri ilk defa 50 günlük hareketli ortamın üstüne attı. Yani zaten düşüş durmuştu ya. Baskı bitti diyecek. Daha sonra ise 36-60'a gider şirket. 34-60'ı kırarsa 36-60'a gider. O zaman da sonuca bakar. Onay alacak. Tasdik edecek yani. Şirket düşüşü dudu diyecek, güzel. Baskıyı bitirdi diyecek, güzel. Şirkete bakacak 36-60'a buraya gelmiş. Kapıya dayanmış. 36-60'ı kırarsa ve üstünde istikrar sağlarsa bu 36-36-50, 36-60 bölge aralığının üstünde, ha diyecek ki tamam artık. Taten yavaş yavaş gerçekten baskıyı bitirmişti, düşürdü, durmuştu, demek ki başlıyor deyip artık hareketlerin devamını algılayacak ve anlayacak diye değerlendireceğiz. Bu yüzden benim önümüzdeki dönemde hala yatırımcısı için bir şeyler söylemek için çok erken olduğunu düşünüyorum. 34-50, 34-70 en az, bak bu 34-600'lü fiyattan üstüne atması lazım ki baskı kalksın.
Yavaş yavaş momentum sağlasın. Daha sonra bu 36 500'lerin de üstüne istikrar sağlarsa yavaş yavaş rahatlama, güçlenme başlar diye düşünüyoruz. Bilginize bakalım, takip edeceğiz. Bu şirket buraları kırmadan net bir şey söylemek için çok erken. Çünkü daha önce de birçok kez böyle değişim yapar gibi yaptı. Sonuç belli. Tekrar değişim yapar gibi yaptı. Ama 50 günlüğe yaklaşamadan, kıramadan yine devam etti. Düşen bant kırılamadı. Tekrar aynı şey yapıyor. Eğer bunları kıramazsa yine devam. Çünkü edebilir gibi gözüküyor. Olay belli bak, farkındasınız. Böyle işliyor şirket. Yaklaşık 6 aydan beri bilginize. Bir değişiklik olursa yine isterseniz değerlendirmeye devam ederiz. Ama zaten şimdilik teknik manada bu şekilde gözüküyor bilginize. Ofisyem ile devam edelim. Gelen sorular üzerine 15 Ocak yeni haftaya başlıyoruz. Ve Ofisyem tarafına baktığımızda son zamanlarda halka arz edilen birçok şirkette olduğu gibi onun da eski halka arz fiyatlarına kadar mevcut zirveden geri çekildiğine şahitlik ediyoruz. Şimdi Ofisyem'de de geçen işte ifade ettiğim Tatlıpınar Enerji Taten tarafında da olduğuna benzer çok benzer bir görüntü farkındaysanız söz konusu. Birbirine çok benzer ilerliyorlar. Ve şirketler tarafından genel itibariyle hepsinde birbirine benzer bir görüntü var. Sert düşüşün eğilimin aynısı bakın Taten'de olduğu gibi burada da devam ediyor ve bayrak kırılıyor, devam ediyor. Tekrar geri çekiliyor. Bir müddet daha tepkiler geliyor 50 günlük ortalamaya doğru farkındaysanız ve trend patlıyor şirkette ve sonuç yine belli farkındaysanız. Tekrar şimdi aynı şeyi yapıyor. Demek ki ne yapmamalı bizim şirket? Bak buradaki trendi patlatmamalı, doğru mu? Çünkü bizim şirketin mantığı böyle ilerliyor. Geldi, çöktü, bayrak düşüş. Geldi, çöktü, telafiler, biraz tepki, bayrak çöküş. Hemfikir miyiz? Genel itibariyle şirketi bu şekilde ilerletmeye devam ediyorlar mı? Evet. Şimdi o yüzden dolayı bizim genel itibariyle takip etmemiz gereken ana olay da trend desteği olacak anlamına geliyor bu da. Yani Ofisyem şirketi aynı Taten'de de olduğu gibi bu şirketimizin de burada 20 günlük ortalamasının altına inmemesi, şuradaki destek bölgesinin altına mümkün mertebe sarkmaması gerektiğini ve her zaman trend desteğinin üstüne fiyatlaması gerektiğini o halde anlatacağız. Doğru mudur? Bu bölgenin altına inmemesi lazım. Çünkü inerse ne oluyor sonuç? Düşüş getiriyor. Hemfikir miyiz buraya kadar? Bu fiyatlar nedir peki diye bakarsak 43 lira, yani 42.800 bandı, 42.800, 43.800 bandı yatay destek. Onu şuraya yazayım. Bu bölgenin altına sarkmamalı. Orası tam şuradaki siyah yatay bölgeye denk gelmekte. Trend ve kırmızı çizgiyle ifade ettiğimiz 20 günlük harekette ortalaması ise şu anda 45.800, 46'lara denk gelmekte. Onu da şuraya yazayım. 46. Yani olay bu. Bize ne lazım özetle? 42.800'ün altına inmeyen 46 üstü fiyatlayan Ofisyem lazım. Doğru mu? Ha demek ki biz bunun üstü fiyatlıyorsak RSI güçleniyor demektir. Bak düşeni kırmış RSI güzel. Baskı bitmiş. RSI 50 değerin üstüne atmış. Burada iki tane güçlenme sinyali var. Güzel. İşte bak 20 günlük ortalamasının üstüne atmış. Yatay bölgenin üstüne çıkmış. Kendine bir 46'dan trend yapmaya başlamış. Bunlar da güzel. Tamam. Bu konuda hemfikiriz. Şimdi gelelim diğer koşullara. Bunlar yavaş yavaş değişimin göstergeleri. Peki Ofisyem hangi fiyatların üstünde kapatmalı ki baskı bitsin, toparlanma başlasın? Bak bunlar düşüşü durduruyor şu anda. Bunların görevi bu. Düşüşü durdurmak. Emniyet kemeri. Hareket gaz noktası değil yani burası. Ateşleme noktası değil burası. Burası emniyet kemeri.
Şimdi ateşleme noktası diye ifade ettiğimiz, yani hareketleri yukarı yöne getirecek olan asıl olay, hızlanmamızı sağlayan sağ şeritten, emniyet şeridinden sol şeride, daha orta şeride ve daha da hızlanacak en sol şeride geçerek hızlanmamızı sağlayacak olan olaylar belli. 50 günlük ortalamanın altına kalmayan, 100 günlük ortalamanın üstüne atan bir ofisiyem görmek bence burada ciddi bir önem arz edecek. Yani bize ne lazım? Baskıyı ortadan kaldırmak, yükselmeye devam etmek, momentum kazanmak ve eski fiyatlara dönerek rally başlar mı başlar mı sorusuna sormak. Olay burada yatıyor. Düşüş durdurduk. Güzel. Bu şimdilik hemfikiriz ama şimdi tedaviye başlamalıyız. O yüzden şirkette baskıyı bitirmeliyiz. Baskı nasıl bitecek? 50 liranın altına inmeyen, şirkette mümkün mertebe 50'nin altına inmeyen, 52 üstünde istikrar sağlayan bir ofisyemle baskıyı bitirmeye başlayacağız. Böylelikle zaten zayıflığı düşüşü durduran ofisyem yavaş yavaş güç kazanacak. 50'nin altına inmeyecek. 52 üstü kapatacak. Hem psikolojik fiyatın üstüne atacak, hem 50 günlük ortalamanın üstüne atacak, hem de yatay bölgenin üstüne atacak. Ve böylelikle burada ne olacak? 3 tane daha kriter üstüne çıkmış olacağız. 3 kriter yapmıştık. 3 daha gelecek. Daha da güçlenecek. Güzel. Düşüş durdu diyeceğiz. Baskı bitti diyeceğiz. 50 altına inmedikçe 52 üstü fiyatladıkça hareketler devam edecek. Bu bizi nereye taşıyacak? Üst banda. Onaya, tasdik noktasına. En önemli nokta 59, 62 500. Asıl olay burada olacak. Bu şirket daha da devam edebilir. 59, 50'nin altına inmedikçe 59, 62 500'e gelebilir. Ama siz diyorsanız ki kardeşim 90 gelir mi, 100 gelir mi, 150 olur mu, 200 olur mu? Bunu konuşmak için 59'un altına inmeyen 62 500 gerekecek. Ondan sonra burası aşılınca da genel itibariyle yatay bölgenin üstüne atıp 10'da 10 yapacak. Bak böyle ilerliyor. 3 parametre düşüşü durdurdu. Fiyatlar belli. Bu 3 parametre baskıyı bitirecek. Olay belli. Geriye 2 parametre kalacak. Bunları da kılınca da onay alacağız. 59 altında inmeyen 62 500 üstüne atınca 10'da 10 yapacak. Ondan sonrası kolay. Ama bu süreçte biraz daha vakte ihtiyacı var gibi duruyor. Önü engellerle, bariyerlerle dolu. 50-52 bandı özellikle çok ciddi önem arz ediyor. 50-52 üstüne atmadıkça, 50 altına kalıp 52 üstü kapatamadıkça çok güçlenemez şirket, haberiniz olsun. Yani tekrar o yazdığım alttaki destekte doğru geri çekilebilir. O yüzden 50 altına inmemesi, 52 üstü kapatması çok önemli. Güçlenmesi ve baskıyı üstten kaldırması ve yukarı devam edebilmesi açısından diye özetleyebiliriz. Hoş geldiniz. Kimpur Kimteks Poliüretan ile devam ediyoruz. 15 Ocak Pazartesi günü itibariyle yeni haftaya başlıyoruz ve Kimpur tarafında yavaş yavaş değişim sinyalleri tabii ki net bir şekilde görebiliyoruz. Hem RSI tarafındaki güçlenmeler, hem yavaş yavaş 20 günlük 200 günlük ortalamanın üstüne çıkmak için mücadeleler, hem yaşanan kısa vadede oluşan, bakın şurada bir şöyle bir görüntü, bakın şurada 1, 2 ve yavaş yavaş 3 görüntüsü. Bunlar hep yavaş yavaş değişim için gereken sinyaller, bir toparlanma göstergeleri olmaya devam ediyor. Kimpur, Kimteks, Poliüretan Şirketinde ama tabii ki bunlar net bir şekilde artık kırdık başlıyoruz anlamına gelmiyor. Bir değişim var ama değişim yavaş yavaş bir sinyal anlamında var. Net bir şekilde artık değiştik demiyoruz. Yavaş yavaş belli başlı göstergeler tarafından toparlamaları görüyoruz. Son noktayı koyması için biraz daha vakte ihtiyacı var gözüküyor. Şimdi gelelim o noktaya. Bir, şirket tarafında şu anda baktığımızda güç değişimini görüyor olmamız gayet iyi. Mevcut düşüş yönlü eğilim Temmuz'dan beri devam ediyordu. Artık bu kırıldı. RSI 50 değerinin üstüne atmayı başardı ve istikrar sağlarsa daha da güçlenecektir. Devam ettiğimizde bakarsak eğer şirket tarafındaki mevcut düşüş yönlü bakın eğilimler yerini yavaş yavaş toparlanmaya doğru bıraktı. Ama işte anlatmaya çalıştığım mesele bu. Hala buradaki düşen bant genel itibariyle kırılamadı. O yüzden net bir şey yok. Yani bakın burada düşüyoruz, yükseliyoruz, düşüyoruz, yükseliyoruz. Yine düştük bakın yine yükseldik. Tamam, değişim var. İşte kastım bu ama net değişim yok. Neden? Çünkü her zaman yaptığını yapıyor Kimpur Kimtex. Vurdu, düştü, vurdu, düştü ve yine vurdu. Ve burayı kıramıyor. İşte olay burada yatıyor. Yoksa şirket tabii ki şu anda 200 günlük ortamın üstüne atmış, 20 günlük ortamının üstüne çıkmış, işte RSI güçlenmeye tekrar başlamış. Bunlar açık ve net. Son dönemlerde toparlanmalar, son 15 günden beri telafiler var. Bakın buradan itibaren yükselişler sürüyor. Gayet güzel, bunları tekrar söylüyoruz ama yeterli değil. Şimdi gelelim oraya. Şirketimiz tarafında biz istiyoruz ki bakın şuradaki majör bölgenin üstünde fiyatlayabilsin. Şuradaki majör bölgenin üstünde istikrar sağlayabilsin istiyoruz. Bu bölge çok ciddi önem arz ediyor 2023'ten beri. Bu bölgeyi bakın işaretlediğimizde bu bölgenin altına inmesini bu bölgenin üstünde fiyatlasın. Bak görüyor musunuz? Burası ciddi önem arz eden bir yer. Kırmızıyla vurgulamış olduğum yer. Biz bunun üstünde atarsak ve kırıp geçip üstüne yerleşmeyi istikrarlı başarırsak işte o zaman şirket net bir şekilde tekrar telafileri başlatacaktır diye ben düşünmekteyim. Yani baskı ortadan kalkacak, düşüş duracak, yavaş yavaş güçlenmek için gereken adımlar atılacak. Bu rakam peki nereye tekabül ediyor? 61 lira 50 kuruş ile 63.50'ye tekabül ediyor. 61.50 düşüşün durması için, 63.50 baskının bitmesi için. 65.50 ise momentum kazanıp onay alması için. 3 tane olay var. Düşüşün durması 1, baskının bitmesi 2, 50 günlük 100 günlük ortalamanın üstüne atıp düşen bandı kırması 3 ve onay alarak da 65.50'nin üstüne istikrar sağlayıp da tasdik edip eski fiyattan dönmesi 5. Yani olay örgüsü bu şekilde ilerleyecek. Fiyatlar da bunları tekabül ediyor. 61.50, 63.50, 65.50. Yani yatay bant, düşen bant, 20 günlük 50 günlük 100 günlük hareketli ortalama ve bu bölgenin kırılımıyla birlikte hareketlerin önünün açılıp açılmayacağının anlaşılması olayı işte burada yatıyor sevgili dostlar. Bunlar açılması lazım. Kimpur'da ben hala bunları izliyorum. Bu fiyatların kırılımıyla düşüş duracak, baskı bitecek ve onay alacak ve sonrasında hareket başlayacak diye özetliyoruz. Peki şu anda şirket ne kadar? 61.500'de. Yani şu anda düşüşü durdurmaya çalışıyor. Değişim bu işte bak. Değişim sinyali demiştik ya videonun başında. Değişim sinyali bu işte bak. Düşüşü durdurmaya çalışıyor. Eğer 63.50'nin üstünde kapatırsa baskıyı bitirmiş olacak. Böylelikle geriye 65.50 kalacak. Kırarsa da devam edeceğiz. Olay bu. Bu fiyatlara odaklıyız. Dersiniz ki bunları kıramazsak.
Deniyoruz ya başarısız olursak. Başarısız olursak sonuç belli. Şirket zaten değişmeye çalıştı ama genel itibariyle negatif. Yani o yüzden değişmeye çalıştık ama başarısız olduk deriz ve deneme başarısız olursa ne oluyor? Sonuç belli. Geri çekilme eğilimleri Kimpur, Kimtex'te devam ediyor. Bu yüzden tekrar şirkette geri çekilme eğilimleri görmeye devam ederiz bilginize. O yüzden yazdığım bu 3 fiyat olay örgüsü yaşanması ve üstünde istikrar sağlayarak kırılması lazım. Yoksa zor. Yani tekrar şirkette geri çekilmeler. En ufak satış gelsin bunlar aşılamazsa yine 58-58 500 aralığı gibi fiyatlar, 56 300 56 500 gibi fiyatlar, hatta belki 52 53 aralığı gibi fiyatların tekrar konuşulma olasılığı var Kimpur Kimtex'te bilginize. Kafein yazılım şirketimiz ile devam ediyoruz. 15 Ocak haftasına birlikte başlıyoruz. Şimdi bu haftaya başlarken önümüzdeki dönemi biraz incelediğimizde Kafein yazılımın öncelikle uzun vadeli anlamda pozitif olduğunu, orta vadeli anlamda hala pozitif olduğunu öncelikle kesinlikle vurguluyoruz. Uzun vadeli anlamda trend desteğimizi takip ediyoruz. Trend desteğimiz de açık ve net ki kafeinde bu bölgeye kesinlikle izlenmeli. Bu nokta patlamadığı müddetçe kafein yazılım tarafında bir geldik döndük, iki geldik döndük, 3 geldik bakın döndük. Biz Temmuz'dan beri buradan dönüyoruz. Bu yüzden uzun vadeli anlamda burası aynı zamanda 100 günlük ortalama da destekliyor. Bu noktayı çok önemli buluyoruz. 54-55 bölgesi uzun vadeli trend desteğimiz. Yatay destek seviyesi ise uzun vadeli ana majör bölge ise şu anda şirket tarafında 50 lira bölgesi olarak kabul edilecek. 46-50 aralığı da uzun vadeli yatay destek. Onu da buraya yazayım. 46-50'de uzun vadeli yatay destek seviyesi olduğunu hem de 200 günlük hareketli ortamda orada bulunduğunu söyleyebiliriz. Bunlar en önemli bölgeler sevgili dostlar. Bu iki bölge uzun vadeli yatay destek ve uzun vadeli trend desteği üstünde kapattıkça bizim için genel olarak bir sorun yok. Uzun vadeli konuşuyorsak eğer, izliyorsak, tahtayı bekliyorsak eğer. Biraz daha orta vadeye yaklaşırsak ise 50 günlük ortalamayı tabii takip edeceğiz ve yatay destek bölgesini şuradaki ara bölgeyi takip edeceğiz. Burası da biraz daha yakından izlememiz gereken bir momentum noktası. Orta vadeli hareketlerin nereye doğru? Aşağıya doğru mu? Yoksa tam tersine yukarı yönlü devam edip etmeyeceğini gösteren bir referans değer. Bu fiyat ise şu anda güncel olarak baktığımız zaman 58-60 aralığına tekabül ediyor. Onu da buraya yazalım. Biraz daha orta vadede izlediğimiz momentum noktası olarak kabul edilecek. Burayı takip ediyoruz. Bunların da üstünde oluyor olması da ayrıca önemli. Güzel. Toparlarsak eğer şu anda ana trend devam ediyor. Yatay destek seviyesinin hala uzun vadeli üzerinde gözüküyor. Orta vadeli momentum noktası 58-60 üstünde gözüküyor. Bunları destekleyen diğer unsurlar 200 günlük, 100 günlük, 20 günlük ve 50 günlük hareketli ortalamalar olmaya devam ediyor. Bu yüzden şirketi genel itibariyle hala teknik olarak orta ve uzun vadeli bu açıdan iyi buluyoruz. Nedenlerimiz bunlar yani baktığımızda. Peki. Gelelim kısa vadeye. Kısa vadede nereyi izleyeceğiz? Takip edeceğimiz olay ise 20 günlük ortalamanın desteklemiş olduğu 64 lira 50 kuruş bölgesi olacak. 64.40 hatta düzeltiyorum.
Bu 64.40'ı ise bunlardan uzağında kısa vadeli olarak şu bölgeyi takip ediyor olacağız. 64.40, onu da şuraya not alayım. 64.40 bu noktanın üstünde kapattıkça da kısa vadeli pozitifiz. Yani hep yukarı yönlü eğilimler istemeye devam ederiz anlamına gelir. Bu da gayet iyi olduğu için de şirkette şu anda 8 tane kriter var. 8'in de üstünde. Peki ne olacak? Yükselecek şirkettir. Yani 64.400 desteğini izliyorsun. Yani bu düşmez demek değil. Düşebilir 64.400'e kadar ama altına patlamamalı yani. Çünkü altına inerse kısa vadeyi bozar. Kısa vadeyi bozarsa geri çekilir. 58-60 gelebilir. Orası kırılır. 54-55 gelebilir. Çözülür yani. Momentum kaybeder kısa vadede. İyi olmaz bizim için. Orta vadede geri çekilmeye başlayabilir. Orta vadeli düzeltmenin önünü açabilir şirket. Bu yüzden 64'lerin 64-500'lerin altına inmediği müddetçe diyoruz biz de. Oraya kadar inmek muhtemel ama daha fazla altına inmemeli, abartmamalı yani, öyle söyleyeyim basitçe. İnmediği müddetçe hep yukarıya yönlü telafiler beklenir yine. Çünkü engel yok önümüze, bak her şeyin üstünde olduğu için bu kriterler nedeniyle hep tekrar toparlanmalar gelebilir. İşte şirket 70'lerin üstüne atar. 70'lerin üstüne attıkça daha da güçlenir. 73, 50, 75 aralığına doğru eğilim gösterir. Oraya mı açtık? Bir sonraki olay 78-500, 78-800 olacaktır. Daha sonra 81-500, 82-800 aralığı olacaktır. Var yani fiyatlar. 83'ler aşılırsa 90'lara, 100'lere doğru eğilimler direnç olarak teknik banda ifade edilebilir. Değerlendiririz. Yeter ki bunlar olay bozulmadığı müddetçe, bu teknik olay örgüsü yol haritası bozulmadığı müddetçe tahta her zaman bir şekilde dalgalanmalar yaşasa bile yukarı yönlü eğilim anlatma olasılığı daha yüksektir. Kafein yazılımda bilginiz. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Teknik analizimizin dışında diğer konu başlıkları altında birçok farklı sorular ve yorumlar gelmekte. Şimdi de biraz bunlardan bahsedeceğiz. 2024 yılında portföy oluşturmak, senet seçimi ve hangi noktalardan girişler yapılmalı gibi birçok soru var. Bu soruların biz cevaplarını 3 aydan beri veriyoruz. Yaklaşık şu ana kadarki süreçte kanalımıza girdiğiniz zaman, oynatma listelerine geldiğiniz zaman bakın aşağıda 2024 portföyü başlığı altında bir konu başlığımız var. Şu anda görmüş olduğunuz tüm yayınlarımız, teknik analizlerimiz mevcut videonun başlığındaki şirketle alakalı. Konu teknik analiz. Bunlar dışındaki portföy yayınlarımız, günübirlik, haftalık, aylık cazip teknik analizlerimiz, özel algoritmik taramalarımız, borsa eğitimlerimiz, temel analizlerimiz, Explore üzerinden özel matrix analizlerimiz, takas analizlerimiz hepsi ve bunun gibi birçok konu 10.000'den fazla video ile oynatma listesindeki konu başlıklarının altında sevgili dostlar. O yüzden bu tür konu başlıklarına buradan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda kanalımızın Twitter hesabı üzerinden de bunları eş zamanlı paylaşmaktayız. Ama 2004 portföyü kuruyoruz ve 17 farklı video ile de yaklaşık 18 saat süren bir süreçte neler yaşanacağını bu sene anlattım. Hangi senetler seçilecek, bu senetler hedefleri ne olacak, beklentileri neler, hikayeleri neler, bunları tek tek değerlendirdik ve Borsa İstanbul'da nereden giriş yapacağız bunları da ifade ettik. O yüzden bu videolara buradaki yayınlar üzerinden ulaşabilirsiniz. Sadece bununla kalmıyoruz tabii ki de, aynı zamanda fon yatırımlarımız, Gümüş, altın ve dolarla alakalı beklentilerimizi de ve Borsa İstanbul'la alakalı her gün yaptığımız güncel analizleri de buradan aynı zamanda ulaşabilirsiniz. Altın, gümüş, dolar, petrol beklentilerimiz, Borsa İstanbul'la alakalı güncel beklentilerimiz nereye kadar geri çekilecek hepsi var. Bunun dışında temettü portföy kurmaktan 2030 portföy kurmak üzerine kadar yayınlara kadar. Aynı zamanda borsa eğitimlerimiz şu anda artık 24 saati geçti. Şu anda 60 farklı video ile her hafta güncellediğimiz borsa eğitimlerimiz ve temel analizlerimiz her geçen gün büyümeye devam ediyor. Bunlara ve diğer bütün konu başlıklarımıza, özel algoritmik taramalarımıza, günlük, haftalık özel cazip senetleri biliyorsunuz ki tespit ediyoruz. Algoritmik özel kendi yazdığımız formüllerimiz var. Onlara da buradan ulaşabilirsiniz diyelim. Şimdi şirketlerimizin teknik analizlerine geçelim.